FATİHA SURESİNDEKİ İNCELİKLER. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Cenab-ı Allah'ın şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Salat suresini yani Fatiha'yı kulumla aramda ikiye bölüştürdüm. Kul besmeleyi okuduğunda Cenab-ı Allah, kulum beni zikretti der. Kul, Elhamdülillahi Rabbil alemin dediğinde Cenab-ı Allah, kulum bana hamd etti der. Kul, Er-Rahmanir-Rahim dediğinde Cenab-ı Allah, kulum bana tazim etti der. Kul, Maliki yevmiddin dediğinde Allah, kulum beni yüceltti der. Diğer bir rivayette de, kulum işlerini bana havale etti der. Kul, İyyâke na'budu dediğinde Cenab-ı Allah, kulum bana ibadet etti der. Kul, İyyâke nesta'in dediğinde ise Allah, kulum bana tevekkül etti der. Diğer rivayette kul, İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in dediği zaman Allah, bu benimle kulum arasındadır der. İhdina sıratal mustakim dediğinde de, bu kulumundur. Kuluma dilediği vardır, verilecektir der. Cenab-ı Allah'ın Fatiha suresini kulumla aramda ikiye bölüştürdüm sözü, şer'i hükümlerin dayanağının, mahlukatın faydasına olan şeyleri gözetmek olduğunu gösterir. Nitekim O Celle Celaluhu, eğer iyilik yaparsanız kendiniz için yapmış olursunuz, kötülük yaparsanız yine kendinize yapmış olursunuz buyurmuştur. Çünkü kulun en önemli işi, kalbini önce rububiyet bilgisiyle, sonra da ubudiyet bilgisiyle aydınlatmasıdır. Çünkü o, bu söze riayet etmek için yaratılmıştır. Nitekim Allahu Teala, cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyurmuştur. Fahruddin Errazi, Tefsiri Kebir Mefatihül Gayb, Cilt bir, sayfa üç yüz yetmiş yedi üç yüz yetmiş sekiz, yirmi Ocak Mevlana Takvimi.